Hepinize merhabalar. Önümde şöyle bembeyaz olmuş, artık kaç aylık olduğunu unuttum. En az üç aylık bir sucuk var. Bu doğal bir sucuk. Gördüğünüz gibi artık iyice kurumuş, dışı da küflenmiş. Dışındaki beyaz küflerin herhangi bir sıkıntısı yok. Siyah ve yeşil olmadığı sürece bu tür şarküteri ürünlerinde beyaz küf olması normal. Bunun dışını temizlemeye uğraşmayacağım. Direkt kılıfını çıkaracağım, içi temizdir. Bununla böyle bugün farklı bir şey yapacağım. Biraz uydurma, biraz da Yunus Emre Akkor'un bir tarifini gördüm sucukla yapılan. Biraz kendi yorumum, biraz onun yaptığını karıştırarak güzel bir şey yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle kafayı aldık. Bunu böyle çekiyorum. Ondan sonra eğer rahat soyulmazsa bunun dışını suyla ıslatmak gerekiyor. Suyla ıslatırsanız çok rahat soyulur. Şimdi ben bir deneyeceğim. Şu, şu an bunda da bir sıkıntı yok. Bunu ayıkladık. Ben dışını yine şöyle o e, küfler falan değmiştir diye bir şöyle bir suyla yıkadım. Bunun işi çok basit olduğu için şunu hemen bir halledelim. Bunu şöyle ortasından, taze olmadığı için sucuk sıkıntı yok. Bu şekilde şişe geçirdim. Sucuğun işi bu kadar. Şimdi bunda herhangi bir sorun yok. Bunu kenara aldık. Yanına şöyle biraz biber. Bunlar tabii Kaliforniya biberi. Biraz da böyle hem etli hem tatlı biberler. Ben açıkçası bu tür şeylerde seviyorum bunun tadını. Normal şartlarda ben sucuğun yanına öyle pek bir şey yakıştırmıyorum. Sucuğu sucuk olarak seviyorum. Bu zaten nitelikli bir sucuktur. O yüzden de aslında hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama açıkçası o Yunus Emre Akkor'un Instagram'da paylaştığı tarif böyle göze çok hoş görünüyordu. Yani onun lezzetsiz bir şey olma ihtimali bana göre yok. O yüzden de bu tarz bir yorumla onu yapmaya karar verdim. Birkaç tane domatesim var. Şimdi normalde orijinal tarif çeri domatesliydi. Ben bunları şöyle dörde böleyim. Bu da tamamdır. Şimdi son olarak bir de hellim peynirim var. Bu şekilde hellim peynirlerimi de böldüm. Ben şu ikinci pakette yapıyorum. Artık mangala geçebiliriz. Bugün Napolyon mangalımda yapacağım. Kışın gazlı mangal candır. Bunun şu kısmında bir infrared ısıtıcı var. Şimdi altta da bunun dört tane brülörü var. Bizim eti koyacağımız alan şu bölgeye denk gelecek. O yüzden de ilk başta hemen ben şu kısımları ve şu kısmı bunları yaktım. Şimdi bir de arka taraftaki kısım var.
Bunu da bu şekilde yakıyorum. Birkaç dakika şöyle bırakacağım ısınsın. Ben de bu arada malzemelerimi getirebilirim. Yaklaşık bir beş dakika kadar oldu. Şu an iki yüz derecelere gelmiş. Bu benim için yeterli. Zaten sucuk çok yüksek sıcaklık sevmez. Bu şekilde taktım aparata. Şimdi çevirmeyi de başlattım. Şimdi bunun altına da bir tane kap getireceğim, damlamaları tutması için. Evet, şöyle paslanmaz bir kap getirdim ki yağlar da şöyle güzel birikirse altında sadece burası ve burası yanıyor arkadaşlar. Tam altındakini yakmadım. Şimdi şununla beraber yaksam da olur ama yağ da yanar. Buradaki muhtemelen yeterli olacak. O yüzden de bu şekilde bırakıyorum. Şimdi kapağı kapatalım. Şimdi burada böyle sucuk döner gibi derdim yok açıkçası. Birazcık dışı pişsin, dışından şöyle kalın kalın keselim. Biraz da içi pişsin, o şekilde düşünüyorum. Ondan sonra da tavada devam edeceğim. Şimdi beş dakika oldu olmadı. iki yüz altmış derecelere çıktı. Birazcık kısmak gerekebilir bunu. Şöyle bir açıp bakalım. Şu an bak hemen o bıçakla kestiğim alan bir kendini belli etmeye başlamış. Şimdi birazcık kısacağım burayı. Çünkü bayağı kuvvetliymiş. Şimdi buradan şu kısmı sucuğun yağı ile yağlayacağım. Şu biberleri burada birazcık kızartalım. Buranın zaten altı yanıyordu. O yüzden de sıcak. Şöyle birazcık bunlar hafiften közlenseler bile olur. Hiç üşütmeyelim. Kapatalım, bu pişmeye devam etsin. Biberler gayet güzel gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu tarafta sucuk da gayet güzel pişiyor. Dışı artık böyle iyice pişti. Böyle sucuk döner gibi değil ama daha kalın kalın kesmeyi düşünüyorum bunu. Çünkü bunun içerisinde de böyle çok da kurusun istemiyorum. Biraz da çünkü son noktada pişecek. Şimdi bunu dışından biraz tıraşlayalım. Bunu bakın şöyle kalın kalın keseceğim. Çünkü zaten bak iç tarafı da artık pişmeye başlamış. Bak şuralar falan pişik. Şu ortası biraz da son noktada pişsin. İyicene kurumasın sucuk istiyorum. O yüzden bak şöylece alacağım bunu. Şimdi burada dursun. Buradan girelim.
Bu şekilde arkadaşlar. Kalan kısmını da yine pişmeye bırakacağım. Bakın sucukların bu kısımları artık neredeyse şuraları bile pişmiş yani. Bak kırılıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları da bir tane termoslu tencereye alalım. Soğumasınlar. Bunu da kapatalım, üşümesin. Bunları ben şöyle termoslu kabımın içerisine alıyorum. Şöyle kalın kalın kestik. Maksat kurumasın. Bu biberler de şu an tamam. Yani dışları güzel kızardı. Bunlar da yumuşadı. Tamamen pişirmeye gerek yok bunları. Bunları da şimdi kabın içine alacağım. Burada peynirlerle devam edeceğim. O arada da sucuğumun kalanı pişmeye devam edecek. Yine burayı yağlıyorum bizim sucukların yağıyla. Şöyle bolcana yağladım arkadaşlar. Buraya peynirlerimizi de dizelim. Şöyle peynirleri bir çevirelim. Bunlar olmuştur. Bunu tekrar durduralım. Ben bu arada içerideki sucukları kestim. Şu son kısmını, bak şu içlerini falan artık böyle tavasında pişireceğim. Zaten bunun hepsini de kullanmayabilirim. Çünkü bayağı bir sucuk var burada. Şimdi bakın. Şuralar on numara pişti. Artık zaten dağılıyor yani. Bu tavayı da alalım arkadaşlar içinden. Şunu koyalım. Bu peynirler de artık tamam. Bunların altını kısıyorum. Soğutmadan tavaya alacağım. Bak. Bunlar artık okeydir. Sucukların yağının üzerine domatesleri atıyorum. Şöyle bir domatesleri birazcık karıştırayım şunda. Kestiklerimi ben bu şekilde ufaladım. Böyle parçalara ayırdım. Şimdi bunları da buraya koyalım. Tavada birleştirmesi kaldı bir tek. Domatesler de artık böyle bir tava geldi, yumuşadılar. Bu kadarı benim için yeterli. Sucukları ve diğer malzemeleri de içine katıp karıştıracağım. Bununla artık işimiz bitti. Elimi yakıyor. O yüzden de bunu kapattım. Şu an alttan brülörler açık. Sadece peynirlerin olduğu yer kapalı. En son olarak da artık peynirlerini ilave ediyorum. Bu tamamdır artık. Altını kısıyorum. Sıcak kalsın. Bu şekilde artık tadıma geçelim. Hacı Baba hoş geldin.
Hoş buldum Mustafa. Benim yine en sevdiğim şeylerden birini yapmışsın.
Evet.
Ben buna hastayımdır biliyorsun yani.
Evet.
Su, kış dedin mi sucuk.
<laughs> Aynen. Aynen öyle vallahi.
Kış dedin mi sucuk abi. Şunu da şöyle.
Öyle ekmek arası mı yapacağım? Tamam.
Ee, Cüneyt de güzel ekmek almış. Tam böyle kıkır kıkır kıkır.
Aynen çıtır çıtır. Zaten dedim böyle çıtır çıtır ekmek al diye. Valla ben şöyle bir içiyle.
Vallahi bakayım bakalım bismillah diyelim. Şimdi bir dakika şimdi arkadaşım benim bakayım.
Arkadaşlar. Evet Hacı Baba.
Bu ne peyniri abi?
Ne sence?
Bilmem ki ben.
<laughs> Hellim peyniri bak.
Ne ya? Aa, elim. Bu şey biberi. Bu da domates. Altta koyduk ki ben pek domatesi sucuğa yakıştıramayan bir adamım ama bu değişik bir şey olmuş.
Bak.
Şimdi de bunları mı koyayım abi?
Peynir tam senlik. Çok tuzluymuş.
Oh.
Ben ekstra hiç tuz atmadım ama peynir acayip tuzlu ve harika.
Aman Allah'ım. Hadi.
Bir tarafı kıtır kıtır olmuş, bir tarafı da yumuşacık. Buyur Hacı Baba.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Dibinde yağı da var.
Hı.
Bak şurasına bansan onun böyle ağzına bak.
Vallahi gerek bile yok ya. Ya Mustafa. Ben bu ben bu sucuğa
Vallahi ben bancam ya.
sucuk nereye gitse sucuk farklı oluyor ya.
Öyle tabii. Bir de bu çok güzel bir sucuk. Doğal bir sucuktu baba. Fıstıklı. A- Antep fıstıklı bak, fark etmedin.
He?
Tabii tabii.
Allah'ını seversen.
Bu böyle doğal bir sucuktu. Aşağı yukarı üç aydır da bende duruyor. Arkadaşlar ben de şöyle bir müsaadenizle.
Hı, hı. Yok.
Mal belli ya. Hani sucuğu bir şeylerle çok seven biri değilim. Ama şu kombinasyon gerçekten çok güzel olmuş. Biberler bence ekstra güzel bir tat vermiş. Böyle hafif hafif tatlı ya. Peyniri de bayağı tuzlu. Ben gördünüz hiç tuz falan atmadım. Ama peynir acayip tuzluymuş bu seferki. Tam dengelemiş yani. O biberin tatlılığı, peynirin tuzluluğu, sucuğun zaten lezzeti çok güzel. Böyle yağlı yağlı <laughs> güzel.
Hep yapıyoruz ama bak yine aynısı. Ön yargım benim. Ben böyle peynir, meynir vesaire bunları sevmem. Ama acayip yakışmış yani.
Bence de. Bak tama- tamamen katılıyorum.
Acayip yakışmış ya.
Normal şartlarda
Vallahi acayip yakışmış. Yani ne alaka peynir, sucuk ama
çok güzel olmuş. Yunus Emre Akkor diye bir şef var. Yani bunlar tabii büyük değerli şeflerimiz. Instagram'da onu takip ediyorum. Geçenlerde böyle bir görsel paylaştı. O biraz daha farklı yaptı. Zeytinyağında kavurdu falan ama hani ben biraz dedim ki kendi yorumumu katarak yapayım. Onun tarifinde biber yoktu. Ben biraz da böyle hani bu tatlı biberleri seviyorum, bu tür böyle tava yemeklerini. Özellikle de bak hepsi iri iri. Yani bunu küçük küçük yapsaydık bu yemek gibi olacaktı. O zaman bu havası olmayacaktı. O yüzden de hep böyle iri parçalar şeklinde doğradım. Biberleri de, sucukları da, peynirleri de. Böyle olunca o ekmek arasındaki havayı kaybetmiyor.
evet.
Yani böyle bir yemek formuna girmiyor. O yüzden de çok güzel olmuş.
Aynen.
Değil mi? Yani böyle bir karmaşa yok yani.
Aynen. Yok. Herkesin de yapacağı Bir tarif.
Evet, evet. Yani rahat rahat yapılabilecek bir tarif. Ben bugün gazlı mangalda yaptım.
Biraz biraz fazla bereketli de.
Ocak, ya sekiz kişiyiz, ona göre yaptım ben.
Tamam.
Tabii. Şimdi Cüneyt'lerle beraber yiyeceğiz. Ben bugün gazlı mangalımda yaptım. Yani bu özellikle kış döneminde havalar soğuk olduğu için hani bir mangal da olsun, biraz da böyle geniş alanda çalışayım dediğin zaman gerçekten çok güzel oluyor. Yani bunu ocakta da yapabilirsiniz.
Evet.
Hani o artık sizin elinizdeki imkanlara göre ama tarif çok basit. Ben neredeyse video kaydını kapatmadan yaptım desem yeri var yani. Hızlıca çıkan bir tarif. Kapatayım mı baba?
Kapat Mustafa, kapat. Dayanamayacağım, kapat.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Hoşça kalın.
Hı.
Götür Hacı Baba, götür.